İlhan İrem kimdir ve kaç yaşındaydı? İlhan İrem neden öldü, hastalığı neydi? İşte şarkıları ve hayatı. Türk şarkıcı ve söz yazarı İlhan İrem hayatını kaybetmesi sonucu sanat camiası yasa boğulurken müzikseverler usta şarkıcının hayatı hakkında araştırma yapıyor. Sanat camiasının acı kaybı sonrası sosyal medyada binlerce kişi usta isimle ilgili taziye paylaşımlarında bulunmaya başladı. Yaşanan acı kayıp sonrası İlhan İrem kimdir, öldü mü, neden öldü sorusuna yanıt aranıyor. Sanatçının böbrek hastalığı nedeniyle diyaliz tedavisi gördüğü ve durumunun ağırlaştığı söyleniyordu. İlhan İrem hayatı, ölüm haberinin ardından gündemde yer aldı. Asıl adı İlhan Aldatmaz olan usta sanatçı İlhan İrem, bir Nisan bin dokuz yüz elli beş tarihinde Bursa'da dünyaya gelmişti. Pek çok şarkıyı besteleyen İrem'in ölümü sevenlerini derinden etkilerden İlhan İrem'in vefat haberini eşi Hansu İrem duyurdu. İlhan İrem neden öldü? Böbrek rahatsızlığı yaşayan İlhan İrem iki bin on altı yılında rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış ve diyaliz makinesine bağlanmıştı. İlhan İrem kimdir? İlhan İrem bin dokuz yüz elli beş yılında Bursa'da dünyaya geldi. Ortaokulda solfej ve şan dersleri almaya başladı ancak müzik hayatına girmesi, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında, on dört yaşındayken, üst dönemler tarafından okul orkestrasına solist olarak seçilmesi ile oldu. bin dokuz yüz yetmiş yılında mensubu olduğu Meltemler Orkestrası, Milliyet Gazetesi'nin düzenlediği liseler arası müzik yarışmasında Marmara Bölgesi birinciliği kazandı. Bu dönemde İstanbul'daki pek çok profesyonel müzik grubundan teklif aldı ancak bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar Bursa'da kalmayı tercih etti. Aynı kadro ile bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar Bursa Çelik Palas Oteli'nde ve Uludağ diskolarında dans müziği şarkıcılığını sürdürdü. İlhan İrem sanat hayatında yetmişli yılları romantik dönem olarak adlandırır. Bu dönemde single plaklar ve romantik hit parçalar üretmiştir. Plak firmasının bestelerini başka sanatçılara söyletme isteğini geri çevirdikten sonra yapmış olduğu ikinci kırk beşli Yazık Oldu Yarınlara, Haydi Sil Gözlerini, genç sanatçıyı bir anda Türkiye'deki en popüler şarkıcılardan biri yaptı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayınlanan üçüncü kırk beşli Anlasana ile başarısını devam ettirdi. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ilk uzunçalar çalışması olan İlhan İrem bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş altı yayınlandı. Havalar Nasıl, İşte Hayat, Son Selam, Ayrılık Akşamı, Sen Bilirsin, Val Ağızdım gibi her yaptığı kırk beşlik liste başı oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında toplam on adet kırk beş li yayınladı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yayınladığı senfonik yapıdaki Sevgiliye Uzunçaları ile Esin Engin'in aranjörlüğünde ilk defa akademik bir çalışmayla müzik yaşamında yeni bir yola saptı.
Sevgiliye albümünde ilk defa kendi yazdığı sözler dışında bir Nazım Hikmet şiiri olan Hoş Geldin Kadınım, ı besteledi ve Hoş Geldin adı ile seslendirdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.